Sistemde arkadaşlar elementler artan atom numarasına göre dizilmiştir. Bu bilgi önemli. Kütle numarasına göre değil. Toplam arkadaşlar periyodik cetvelimizde 7 tane periyodumuz var. 18 tane de grubumuz var. Dikey olanlara grup diyoruz. Dikeylere grup diyoruz arkadaşlar. Yatayların ismi ise bakın yatayların ismi ise periyottur. Burada şuna dikkat edelim. Burası arkadaşlar 8 ve 9 değil. 6. ve 7. periyot elementleri aslında. Yani alttaki kutucuğu alıp buralara yazmak zorunda kalmışız. Her periyotta aynı sayıda element yok arkadaşlar. Birinci periyotta sadece hidrojen ve helyumumuz var. Yani iki tane element var. Sonrasında ikinci periyotta 8, üçüncü periyotta 8, 18, 18, 32 şeklinde gidiyor. Bu da arkadaşlar elektron dağılımının nereden geldiği ile ilgili bir çağrışım yapabilir sizlere. Dikey sütunlara grup denir demiştik. 18 tane grubumuz var arkadaşlar. Bakın 8 tane grubumuz yok. Bunlardan 8 tanesi A grubu. 10 tane farklı sütun şeklinde arkadaşlar. Farklı sütun şeklinde B grubumuz var. Fakat B grupları 8B'ye kadar gidiyor. Çünkü dizilişimiz biraz garip. 1A, 2A'dan sonra 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 8 kendini 3 kez tekrar ediyor arkadaşlar. 1B, 2B diyoruz. Sonrasında 3A ile devam ediyoruz arkadaşlar. B grupları 3B ile başlayıp 2B ile bitiyor. Bu biraz kafanızı karıştırabilir. Buraya dikkat edelim. Birinci periyotta hidrojen ve helyum var demiştik arkadaşlar. IUPAC'e göre 1A birinci grup. Ama 8A 18. grup arkadaşlar. Üstüne 10 eklemiş oldum. IUPAC dediğimiz şey IUPAC arkadaşlar Uluslararası Anlaşmalı Kimya Birliği'nin kısaltmasıdır. Bunların kararı geçerlidir kimyada. Sözü geçerlidir. 5A'ya baktığımızda 15. grup. Bakın 5A 15. grup. 4A 14. grup. 2A 2. grup. Burada herhangi bir anormallik yok. 3B 3. grup, 4B 4. grup diyebilirim arkadaşlar. Periyodik cetvelde bazı grupların özel isimleri var arkadaşlar. Bu grupların özel isimlerini bilmemiz gerekiyor. 1A alkali metaller arkadaşlar. 2A toprak alkali. 3A toprak metali. Bakın toprağa geçtik. 7A halojenler, 7A halojenler, 8A soygazlar. Diğerleri arkadaşlar çıkma ihtimali çok zayıf. Biz ilk etapta 1A, 2A, 3A ve 7A, 8A'yı bilebiliriz. B gruplarının diğeri de arkadaşlar geçiş elementleri. Bu arada şunu da hatırlatmış olayım. B grupları yan grup, yan grup. A grupları arkadaşlar baş grup elementidir. Eğer A grubu diyorsa biz buna baş grup elementi diyeceğiz. Periyodik cetvelde arkadaşlar 4 tür bloğumuz var. Biz orbital dağılımında bunları görmüştük. S ile bitenler, elektron dağılımında S ile bitenler arkadaşlar S bloğunu oluşturuyor. P ile bitenler P bloğu, bakın şu alan P bloğu, bu kısım S bloğu. Aradaki kısım arkadaşlar D ile bitenler geçiş elementleri D bloğu. Lantanit ve aktinitler karşımıza F bloğu olarak çıkmış oluyor arkadaşlar. S bloğunda sadece 1A ve 2A var arkadaşlar. Ve birinci periyodun 8A'sında bulunan helyumu da S grubuna ekleyelim. Bu da önemli. Bu arkadaşlar helyum P'lerin arasında yer almasına rağmen orada kendine yer bulabilmiş. Ama aslında elektron dizilimi neyle sonlanıyordu? Hatırlayalım arkadaşlar. 1 ise 2 ile sonlanıyordu. Bu yüzden helyuma S bloğu elementi diyeceğiz arkadaşlar sorularda çıkarsa. 3A ile 8A arası arkadaşlar P bloğu elementi şu kısım. D bloğu da geçiş elementlerinin bulunduğu arkadaşlar kısımda. F bloğumuz ise lantanit ve aktinitlerin olduğu yer arkadaşlar, bölge diyebiliriz. Yani burada elektron dağılımı son orbitali neyle sonlanıyorsa arkadaşlar o element o bloğa ait diyebiliriz. Periyodik cetvelle alakalı ilk sorumuzda arkadaşlar hangisi yanlıştır denmiş bu elementlerle ilgili. X alkali metalidir. Bakın arkadaşlar direkt isimlerini bilmemizi istiyor. ÖSYM de bunu sorabilir bize. X alkali metali 1A alkali metaldi. 2A toprak alkaliydi. 3A toprak metaliydi. Y bu yüzden toprak metali doğru arkadaşlar. X, Y, Z baş grup elementi X, Y ve Z A grupları mı? Evet arkadaşlar bu kısım A grubu. Buralar da A grubuydu. Bu kısım B grubuydu.
A grubu olduğu için baş grup elementi diyebiliriz. Q lantanittir demiş arkadaşlar. Lantanit ve aktinitler aşağıda farklı bir kutucuk halinde gösteriliyordu. Bu yüzden Q geçiş elementi. Bunun yanlış olduğunu söyleyebiliriz. E şıkkına da bakalım ama. Y ve Z P bloğu elementidir demiş. Evet arkadaşlar, bu bölge P bloğuydu periyodik cetvelimizde. Yine bloklarımızı hatırlayalım. Şu kısım arkadaşlar S bloğuydu. Arada kalan kısım ise D bloğuydu arkadaşlar. Lantanit ve aktinitler altta kendisine yer bulmuştu. İkinci soruya geçiyorum. Yine periyodik cetvelle ilgili yargılarından hangileri doğrudur denmiş arkadaşlar. Her periyotta metal bulunur denmiş. Hayır, birinci periyotta arkadaşlar metal yok. Birinci periyotun hatırlayın hidrojen vardı arkadaşlar. Birinci periyotun ilk elementi hidrojen ve ikinci elementimiz de helyumdu. Biri ametal, diğeri soy gazlı arkadaşlar. Bütün periyotlarda aynı sayıda element bulunmaz arkadaşlar. Birinci periyot 2 element alıyordu. Sonrasında 8, 8, 18 şeklinde gidiyordu gençler. 17. grup elementlerine halojenler denir. Kontrol edelim. 17. grup bizim anladığımız tabiriyle arkadaşlar 7A'ya denk geliyor baş grup olarak. 7A'da halojenlerdir arkadaşlar. Bu sebepten dolayı cevabımız yalnız 3 seçeneği. Evet, periyodik cetvelde yeri nasıl bulacağız arkadaşlar? Bu kısımda ona değineceğiz. Periyodik cetvelde yer kesinlikle atom numarasına göre bulunur arkadaşlar. Elektron sayısına göre yer bulunmaz. Eğer nötrse tabii ki atom numarasıyla elektron sayısı birbirine eşit oluyordu. Ama dikkat edeceğimiz şey arkadaşlar, iyon halinde verilse bile biz atom numarasına göre yer bulacağız. Şimdi arkadaşlar burada elektron dizilimi yapıyorum. 1S2, 2S2, 2P6, 3S1. Dikkat edin arkadaşlar. Bu baş kuantum sayılarının en büyüğü 1, 2, 2, 3 sayılarının en büyüğü bize periyodu verir. Periyot numarası. Yani elementimizin 3. periyotta olduğunu anlıyorum arkadaşlar. Mangan için elektron dağılımı yaptığımda 4S2, 3D5 ile bitmiş. Son terimin katsayısı 3 ama arkadaşlar en büyük baş kuantum sayısı burası çok önemli. 4. En büyük baş kuantum sayımız 4 olduğu için bu elementin 4. periyotta olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyeceğiz arkadaşlar. Grup bulurken ne yapıyoruz hocam? Arkadaşlar eğer elektron dizilişimiz S ve P ile bitiyorsa elementimiz A grubudur. Yani baş grup elementidir. D ile bitiyorsa arkadaşlar B grubudur. Yani geçiş elementidir diyebilirim. A gruplarında yer bulurken arkadaşlar elektron dağılımı S ve P ile bitenler A gruplarında yer alıyor demiştik. S ile bitiyorsa sadece S'nin değerlik elektron sayısını alarak grubumuzu bulmuş oluyoruz. P ile bitiyorsa bir önceki S ile toplayarak arkadaşlar yine grubumuzu bulacağız. Nasıl yani hocam? Öncelikle kalsiyumla başlayayım. Bakın elektron dağılımı ne ile bitmiş? S ile bitmiş. Demek ki bunun değerlik orbitali S. Oradaki elektron sayımız arkadaşlar 2 olduğu için elementimizin periyodik cetveldeki yerine 2A dedik. Baş kuantum sayısı, en büyük baş kuantum sayısı arkadaşlar 4 olduğu için 4. periyotta olduğunu düşünüyorum. Yani elementimiz 4. periyot 2A'da. Hemen baktım azota arkadaşlar 1S2, 2S2, 2P3. Baş kuantum sayılarının en büyüğü arkadaşlar 2 olduğu için 2. periyotta olduğunu düşünüyorum. P ile bittiğinde ne demiştik hatırlayın gençler. Bir önceki S'i alıyorum. Bir önceki S'i alarak topluyorum. 2 artı 3 5 dedim arkadaşlar. Yani bu elementimiz 5A'da arkadaşlar. Azot için bu yorumu yapabiliriz. Germanyum elementine baktığımızda arkadaşlar elektron dağılımı 4S2, 3D10, 4P2 ile bitmiş. Bakın arkadaşlar burada ne yapıyorduk? P ile bittiğinde bir önceki S'i alıyordum. D'yi atlıyordum arkadaşlar. Ve baş kuantum sayısına bakıyorum öncelikle. En büyük kuantum sayımız 4. O yüzden 4. periyotta. Üstlerin toplamı dikkat edin arkadaşlar. S ile P'yi topladım. S2 var, P2 var. Toplamları 4 yaptı. Demek ki bu element 4A'da diyorum arkadaşlar. 4. periyot 4A denilebilir. Evet arkadaşlar bu dağılımlara baktığımızda bir A'nın S1 ile bitmesi lazım. 2A'nın S2 ile bitmesi arkadaşlar gerekiyor. Veya 6A'ya baktığımda S2 P4 toplamları 6 olsun diye 7A'da arkadaşlar toplamları S2 P5 olarak belirtebilirim. Burada N arkadaşlar yörüngeyi belirtiyor. Yani baş kuantum sayısını belirtiyor arkadaşlar. Birinci katmanda olabilir, üçüncü katmanda olabilir arkadaşlar bu elementimiz. B gruplarında yer bulurken ne yapıyoruz hocam? D ile bitenler arkadaşlar çünkü geçiş elementleri biraz gariplik çıkarabiliyor periyodik cetvelde bize.
D ile bitenler B grubu elementidir demiştik. Şimdi baktığımızda arkadaşlar onu da ne yapıyoruz? Bir önceki S ile topluyoruz. Hatırlayın, elektron dağılımı D ile bitiyorsa değerlik orbitalleri S ve D'deydi arkadaşlar. Değerlik elektronlarımız. Hemen bakıyorum şöyle D ile bitmiş 2 artı 1 3. Yani elementimiz 3B grubunda. Baş kuantum sayısının arkadaşlar en büyüğü 4. periyot diyebilirim arkadaşlar 4 olduğu için. Hemen mangan örneğine bakıyorum arkadaşlar. 4S2 3D5'e bitmiş. Tamam hocam 4. periyot. Üstlerin toplamı dikkat edin arkadaşlar. 2 artı 5'ten 7B grubu diyorum. B gruplarında arkadaşlar buralara kadar sıkıntı yoktu. Üstlerin toplamı 3, 3B, 4, 5, 6, 7, 8 diye gidiyor arkadaşlar. S2, D5 ile biterse 2, 5 daha 7 diyorum. 8 ile biterse arkadaşlar toplamları 8 olursa S2, D6 yine 8 diyorum. 9 olursa toplamları yine 8 diyorum arkadaşlar. 10 olduğunda S2 D8 ile bittiğinde yine 8B'de olduğunu söylüyorum. Çünkü arkadaşlar 8B kendisini tekrar ediyor. Peki hocam değerlik elektron sayısına baktım. Üstleri topladım. 1, 10 daha 11. O zaman arkadaşlar ne diyeceğim? 1B diyeceğim. Üstlerin toplamına baktım. 12. Buna da 2B diyeceğim arkadaşlar. Zaten dizilişte de periyodik cetveldeki yerimizde de arkadaşlar periyodik cetvel 3B ile başlayıp 2B ile bitiyordu. Bu yüzden 2B'nin atom numarası en büyük oluyor aynı periyotta. Periyodik cetvelde yer bulmayla alakalı arkadaşlar ilk örneğimiz. Hemen bakıyorum elektron sayısı 18 verilmiş. Hiç umurumda değil arkadaşlar. İlgilenmiyorum bile. Çünkü benim için önemli olan proton sayısı. 18 eksi 2 16. Şuraya x'i yazdım arkadaşlar. X'in elektron dağılımı yapacağım. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P4. Yani bunları da tekrar etmiş oluruz arkadaşlar. Üçüncü periyotta arkadaşlar. Hocam bizden onu istememiş. Evet haklısınız. Toplamlarını yapalım arkadaşlar. 2 artı 4, 6. Biz yine periyodu yazalım arkadaşlar. 8'e bakıyorum. Y8 için arkadaşlar elektron dağılımı yapıyorum. Y8 için 1S2, 2S2, 2P4. Yine ikinci periyotta arkadaşlar. P ile bittiği için bir önceki S'i alıyordum. 2, 4 daha 6, 6A'da diyebilirim ikinci periyot. 6A. Demek ki bunlar aynı grupta yer alıyormuş. Z'ye baktığımda arkadaşlar elektron dağılımını yapıyorum. Şöyle kısa gösterim yapalım. Argon 18, 4S2, 20 yaptı arkadaşlar. 21'e ihtiyacım var. 3D1 diyorum. Dördüncü periyot. Bakın üstlerin toplamı 3 ama 3A demedim. Dikkat edin 3B. Hocam neden B dedik? Çünkü arkadaşlar D ile bitiyordu. T'ye baktığımda arkadaşlar T elementinin elektron dağılımı 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P1 ile bitiyormuş. Yani bu elementimiz de 3. periyotta 3A'da arkadaşlar şuraya yazmış olayım. 3. periyot 3A'da. Yani biri 3A'da biri 3B'de, yani aynı grupta değil gençler. M ve L'yi aşağıda göstereyim. M'nin elektron dağılımını yapacağım arkadaşlar. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 12'ye tamamlamış oldum. 3. periyot dikkat edin 2A. 20'ye göre elektron dağılımı yaptığımda arkadaşlar, hocam elektron sayısı 18, az önce söylediğim gibi proton sayısına dikkat edeceğim arkadaşlar. Yer proton sayısına göre bulunur. Argon 18 diyelim. Elektron dizilişini. Ondan sonra 4S2 geliyordu arkadaşlar. 4. periyotta ve 2A'da bulunuyor elementimiz arkadaşlar. Baktığımızda ikisi de aynı grupta olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Burada ben çözümleri yaparken lütfen sizler videoyu durdurup arkadaşlar kendiniz deneyin. Çözemediğiniz kısımda destek alın videolardan, daha faydalı olacaktır gençler. Cevaba D seçeneği dedik.
Evet arkadaşlar, dördüncü soruda bu sefer yerini verip bizden atom numarasını istemiş. Yani tersten bir işlem yapmamızı istemiş arkadaşlar. Dördüncü periyotta olduğuna göre demek ki ben baş kuantum sayısı 4'ü görmem lazım arkadaşlar. Soluksuz bir şekilde yazmaya başladım. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2 diyorum, 3P6 gidiyorum. Daha henüz 4'ü görmedim. 4S2 dedim, durdum arkadaşlar. Çünkü kontrol etmem lazım. 3A'da bulunuyorsa arkadaşlar bunun elektron dizilişi S ve P ile bitmesi lazım. Elektron dağılımı. Üstlerin toplamı 3 olacak şekilde arkadaşlar P'ye ihtiyaç duyuyorum. S2 olduğuna göre P'ye bir tane yazmam gerekecek. Şu 3A ifadesinden bunu anlayabilirim arkadaşlar. S'i yazdık. 4S2'den sonra 3D10 geliyordu arkadaşlar. Daha sonrasında 4P1 ile elektron dizilişimi bitirmiş oluyorum arkadaşlar. Bakın ne yaptım? Dikkat edin. Baş kuantum sayısının 4 olmasına ve S ve P'deki elektronların toplam 3 olmasına dikkat edecek şekilde arkadaşlar elektron dağılımı yaptım. Toplamlarına bakalım. 20, 30, 31 oldu arkadaşlar. Cevaba D seçeneği dedim. Evet, 5. örnekle devam ediyorum arkadaşlar. X'in proton sayısı 7. Elektron dağılımını yapıyorum öncelikle. Yer bulmak için 1S2, 2S2, 2P3 ile bitirdim arkadaşlar. Y'nin elektron dağılımı 15'e göre arkadaşlar. Hemen şöyle hızlıca yazayım. 2P6, 3S2, 3P3 dedim 15'e tamamlanması için. Z'nin elektron dağılımını da yaptığımda arkadaşlar şöyle AR18 diyelim. Burada AR18'in içerisinde arkadaşlar bir önceki videoda hatırlayanlar olacaktır. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6 mevcut arkadaşlar. Onu yazmamak adına ne yapıyorum? AR yazarak daha kolay bir gösterim yapmış oluyorum. 4S2 dedim. 20'ye kadar geldim. 3D3 arkadaşlar. Şimdi bunların gruplarını belirleyelim beraber gençler. Periyot ve grup numaraları tespit edelim. X'in ikinci periyotta ve 5A'da olduğunu tespit ediyorum. Baş kuantum sayıları bize periyodu veriyor. Üstlerin toplamı arkadaşlar grubu veriyordu. P ile bittiği için A grubu diyebilirim. Y'ye baktığımda arkadaşlar 3. periyot 5A'da. Evet, bunlar aynı grupta, bu dikkatimi çekti. Z'ye baktığımda arkadaşlar 4. periyotta, evet. Üstlerin toplamı D ile bittiğinde bir önceki S'i alıyordum değerlik orbital olarak arkadaşlar. 5 dedim fakat buraya B grubu diyeceğim. Kesinlikle A demiyorum çünkü D ile bittiğinde B grubu demem gerekiyor arkadaşlar. X ve Y'nin kimyasal özellikleri benzerdir. Evet arkadaşlar, çünkü X ve Y aynı grupta yer alıyor. Şunu deseydi yanlıştı arkadaşlar. Kesinlikle yanlıştı. X ve Y'nin kimyasal özellikleri aynıdır deseydi kesinlikle yanlış diyecektim. Değerlik elektron sayılarına baktığımızda 5, 5, B grubu içinde 5 arkadaşlar. Üçü de birbirine eşit. Periyot numaraları farklıdır. Baktığımda biri ikinci periyot, biri üçüncü periyot, diğeri de dördüncü periyotun elementi. Bu yüzden arkadaşlar verilen yargılarımızın hepsi doğru. Arkadaşlar 6. sorumuzda periyodik cetvelden bir kesit verilmiş ve Z elementinin atom numarasının 15 olduğu söylenmiş arkadaşlar. Burada Z'nin yerini bulursam en azından X'in kaçıncı periyot ve hangi grupta olduğunu kestirebilirim arkadaşlar. 15, X ve Y'ye arkadaşlar karar vermek için ilk başta Z'nin elektron dağılımını yapalım. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2 gidiyorum. Bakın daha 15'e gelmedim. Şurayı yine yazalım 15 diye. 3P 3 ile bitirdim arkadaşlar. Toplamları 10, 12, 15 oldu. Z'nin 3. periyotta ve 5A'da olduğunu tespit ettim arkadaşlar. 3. periyot 5A. Z 3. periyotta ise demek ki X ve Y 2. periyotta arkadaşlar. Bunlar 5A'da ise hemen yanındaki komşusu 6A'dadır. Yani Y için hedefim arkadaşlar 2. periyot 6A'yı yakalayabilmek. Yani filmi tersten oynatacağım az önceki yaptığım şeyi. Elektron dağılımını yapıyorum Y için. 1S2, 2S2 diyorum arkadaşlar. Bakın ikinci periyotta olduğu için temkinli davranıyorum. Neye ihtiyacım var? 6A'da olmasına, yani P'den arkadaşlar 4 tane elektrona ihtiyacım var. Bu sebepten dolayı arkadaşlar toplam 6A'yı bulduk mu kontrol ediyorum. Evet. Bütün hepsinin toplamı atom numarası olarak 2, 4, 8 diyebilirim arkadaşlar. Y'nin atom numarası.